two thousands, when the Turkish government introduced new concept of zero problems with neighbors, there have been uh, many developments that proved this concept unviable.
iki binli yılların sonundan itibaren Türk hükümeti komşularla sıfır sorun politikasını ortaya atmış idi. Birçok gelişme yaşandı ve bu kavramın sürdürülemez olduğu ortaya çıktı.
Turkey itself has played a destructive role, both in South Caucasus and in the Middle East.
Türkiye'nin kendisi yıkıcı bir rol oynadı hem Güney Kafkasya'da hem de Orta Doğu'da.
For instance, Turkey keeps occupied northern Cyprus.
Örneğin Türkiye Kuzey Kıbrıs işgalini sürdürüyor.
It's a well-known fact that Turkey has been actively supporting Daesh terrorists.
Aynı zamanda Türkiye'nin aktif bir şekilde DAEŞ teröristlerini desteklediği de biliniyor.
Pretending. Please. It is a well-known fact that Turkey has been actively supporting Daesh terrorists, pretending to be fighting terrorists, but in reality has been killing Kurds while backing up Daesh.
Tekrarlayabilir misiniz? Türkiye'nin aktif bir şekilde DAEŞ teröristlerini desteklediği çok iyi biliniyor. Terörle mücadele ediyormuş gibi görünüyor ama aslında böyle olmuyor. DAEŞ destekleniyor.
Turkey unilaterally closed borders with Armenia and hindered all the efforts of international community towards normalization of the Armenian-Turkish relations.
Türkiye tek taraflı olarak Ermenistan sınırını kapattı ve uluslararası camianın bu yöndeki bütün çabalarını engelledi. Özellikle Türkiye-Ermenistan ilişkilerini normal, normalleştirme çabalarını engelledi.
It's obvious that any involvement of Ankara in the Nagorno-Karabakh conflict would only harm it because of the biased position of Turkey and its tendency to support Azerbaijan at, the, at any cost.
Dolayısıyla Ankara'nın Karabağ sorununa müdahil olması aslında taraflı tutumundan dolayı yerli bir şey değildir.
April two five events unleashed by Baku on the line of contact between Azerbaijan and Nagorno-Karabakh and the provocative statements from Turkey are clear proofs of that.
Özellikle de iki beş Nisan olayları Azerbaycan'da yapılanlar ve Türkiye'nin provokatif açıklamaları da bunun bir kanıtı niteliğindedir.
At the moment, Turkey has its troops deployed in three neighbor countries.
Şu an itibariyle Türkiye askeri birliklerini iki komşu ülkeye yollamış durumda ve bütün bu durumlarda herhangi bir istişare yapılmadı ilgili ülkelerin hükümetleriyle.
In each of these cases without the consent of their governments. My question is, how does Turkey see future development of relations with its neighborhood?
Sorum şu, bu durumda Türkiye komşularıyla nasıl ilişkilerini geliştirebilecektir?
Çok teşekkür ediyorum sorunuza. Sizin iddialarınıza gelince değişik görüşler içinde olabiliriz. Farklı, siz Ermenistan'dansınız, ben de Türk'üm. Ama önce dürüst olmamız lazım. Hele siyasetçiysek çok dürüst olmamız lazım. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi yıllarımda da gördüm maalesef Ermeni arkadaşlarımız hiç dürüst olmuyorlar. Sizi dinlediğimiz zaman sanki bir meleksiniz, barış meleğisiniz. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler Kararnamesi'nde, Avrupa Konseyi Kararnamesi'nde, size üye olduğunuz tüm kararnamelerde AGİT'te, Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal ettiğiniz kayıtlarda mı? Ben mi işgal ettim? Karabağ'ı ben mi işgal ettim? Siz işgal ettiniz. Buradan niye çekilmiyorsunuz? Biz size önerilerde de bulunduk. Buradan çekilirseniz sizinle sınırlarımızı açarız dedik. Siz dediniz ki Azerbaycan'ı niye şart koyuyorsunuz? Biz de size dedik ki Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz. Biz bir milletiz, iki devletiz. Azerbaycan'ın meseleleri bizim meselemizdir.
Peki dürüstlükten bahsediyorsunuz. Bugüne kadar sözde soykırım yalanını her zaman gündeme getiriyorsunuz. Biz göreve geldiğimiz zaman Cumhurbaşkanımız Erdoğan o günkü devlet başkanımıza bir mektup yazdı. Meclisimizde iki parti vardı. Cumhuriyet Halk Partisi ve e, AK Parti. Ey Ermenistan, siz bu iddialarda bulunuyorsunuz. O zaman gelin ortak bir komisyon kuralım. Bu komisyona sizin ve bizim bilim adamlarımız katılsın. Arşivlerimizi açalım. Siz de açın, biz de açalım. Ama iki ülke yetmez. Rusya'nın da bilim adamları gelsin, A B D'nin de bilim adamları gelsin, İngiltere'nin bilim adamları gelsin, onlar da arşivlerini açsın. Bilim adamları bunu çalışsın. Sonuç ne çıkarsa çıksın biz bunu kabul etmeyi taahhüt ediyoruz dedi. Siz ne dediniz? Hayır. Niye? Çünkü siz yalanı tercih ediyorsunuz. Kendinize güveniniz yok. Madem bilimsel bir çalışmaya inanmıyorsunuz, yalanı tercih ediyorsunuz. Şimdi Alman parlamentosu geçenlerde bir karar aldı. Ondan sonra hükümet güzel bir açıklama yaptı. Diyor ki, soykırım siyasi ve jenerik bir tabir değildir. Hukuki bir tabirdir. Bir olayın gerçekleşebilmesi için mahkeme kararı gerekir. Ama biz buna rağmen diyoruz ki bu komisyon ne karar verirse biz kabul edeceğiz. Var mısınız buna? Yoksunuz. Niye? Olmadığını siz de biliyorsunuz. O yüzden biraz dürüst olalım. Biraz önceki söylediğin suçlamaların hepsini de reddediyorum. Tipik bir maalesef dürüstlüğe sığmayan yaklaşımın bir göstergesidir. Dolayısıyla bizim tüm bu konulardaki politikalarımız, tutumlarımız da son derece nettir. Suriye'deki askerlerimiz DAEŞ'e temizliyor, yerel güçlerle beraber. Irak sınırındaki askerlerimiz de aynı şekilde sınırda bekliyor. P K K ve DAEŞ gibi terör örgütleri ülkemize destek vermesin. Yakaladığımız, öldürdüğümüz P K K teröristlerinin içinde Ermeniler de var. Yakaladığımız, öldürdüğümüz P K K teröristlerinin içinde Ermeniler de var. Bunu da bilgine sunmak isterim. Bizim yurtta sulh, cihanda sulh anlayışımız, bu Atatürk'ün Cumhuriyeti kurarken ortaya koyduğu bir ilkedir. Aynı şekilde komşularla en iyi ilişkileri sürdürme, sorunsuz bir şekilde devam ettirme anlayışımız devam ediyor. Bu sebepten dolayı yıllardır birçok sorunumuz olmasına rağmen Ege'de örneğin anlaşmazlıklarımız var. Yunanistan'la istiş, istişafi görüşmeler çerçevesinde e, gerilimi arttırmadan devam ettiriyoruz. Bulgaristan'la ilişkilerimiz çok iyi. Ukrayna, Ukrayna ile ilişkilerimiz mükemmel. Gürcistan'la ilişkilerimiz mükemmelin de ötesinde, hiç sorun yok. Aynı şekilde Rusya ile bir sorunumuz oldu. Eskiden ilişkilerimiz iyiydi ama biz Rusya ile ilişkilerimiz iyiyken de Suriye konusunda, Esad konusunda, yine e, Ukrayna ve e, Kırım konusunda farklı düşünüyorduk. Yine farklı düşünüyoruz. İlkeli tutumumuz devam ediyor.
Diğer Suriye ile ilişkilerimize baktığımız zaman Suriye'de yönetilemeyen bir ülke şu anda. Ve maalesef bir rejim altı yüz binden fazla insanını öldürmüş. Kimle ilişkilerini iyi sürdüreceksiniz? Bizden kaynaklanan da bir şey değil. Arap Baharı ile olmuş. Aynı şekilde Irak'la bizim herhangi bir sorunumuz yok. Ama biz Irak'ta Maliki döneminin mezhepçi anlayışıyla Irak'ı bu duruma getireceğini biz başından beri söylüyorduk. Biraz önce konuşmamda da söyledim. Biz hem Irak'ın hem de Suriye'nin toprak bütünlüğünü, sınır bütünlüğünü destekliyoruz. Bölünmesine karşıyız. Şimdi siz nasıl söylersiniz bizim DAEŞ'e destek verdiğimizi? DAEŞ'e karşı arazide şu anda aktif operasyonu sürdüren kim? Bugüne kadar hangi ülke Türkiye'ye kadar DAEŞ terör örgütünü, te- teröristini öldürmüştür? Sadece Başika kampımızdan yedi yüzden fazla DAEŞ terör örgütünü biz yok ettik. Sadece Irak'ta. Şu ana kadar operasyon devam ediyor. Kaç tane e, güç var? Şu an şu, bugüne kadar yani Musul operasyonunun çerçevesinde yedi yüzden fazla e, DAEŞ öldürülmemiştir. DAEŞ'in yabancı terörist savaşçılarını durdurma konusunda kim karar, kim etkili? DAEŞ bizi niye te, te, siz diyorsunuz ki DAEŞ'e destek veriyorsun. DAEŞ bizden nefret ediyor. Web sayfalarına bak. Recep Tayyip Erdoğan birinci düşman ve onun yakın arkadaşları, ben dahil. Neden? Biraz önce söylediğim gibi aktif mücadele ediyoruz. İçeride ve dışarıda. Terörün her türlüsüyle. İkincisi, yabancı terörist savaşçılar akımını biz durdurduk. Kaynak ülkelerle de işbirliğimiz. elli iki bin kişiye giriş yasağı koyduk. Bugüne kadar yaklaşık dört bin kişiyi yakaladık. Geldikleri ülkelere iade ettik. Fransa'daki terör saldırısını gerçekleştiren terörist bizim yakalayıp da Fransa'ya teslim ettiğimiz. Belçika havaalanındaki terör saldırısını gerçekleştiren terörist bizim yakalayıp da Belçika'ya, Hollanda'ya gitmek istedi. Hollanda'ya iade ettik. Belçika polisine de bilgi verdik. Hollanda polisine de bilgi verdik. Sonra Belçika'ya geldi o terörist, havaalanında bombayı patlattı. Bizim yakaladığımız. Ve şu ana kadar iki bin kişiden fazla e, tutuklu var Türkiye'de. DAEŞ, DAEŞ'le bağlantılı olduğu. Ve daha da önemlisi biz DAEŞ'in ideolojisini öldürmede en etkili kişiyiz. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın hedef olmasının sebebi de bu. Bunlar ne yapıyor? Dini suistimal ederek insan devşiriyor. yüz yirmi beş ülkeden. Biz de diyoruz ki tüm dünyaya çağrıda bulunuyoruz. Bu teröristlere katılmayın. Bunların İslam'la bir ilgisi yok diyoruz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelişmeler için lütfen abone ol tuşuna tıklayınız. Teşekkürler.